Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle arkadaşlar korkunç oyun oyun oynayacağız arkadaşlar. Bir tane ben cin cinli ilgili bir oyun yükledim arkadaşlar. Onu oynayacağız arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle kamerayı açalım. Yanımda Serkan var arkadaşlar. Kerem var. Bunlar tanımazsınız siz arkadaşlar. Ve yanımda Furkan var bir de arkadaşlar.
Beni tanırsınız arkadaşlar.
Onu tanırsınız arkadaşlar. Korkunç Mezar ve Minecraft'ta vardı. Bir de Gülmeme Challenge'da var arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Şimdi çek çekeceğim arkadaşlar. Şöyle bir tane oyun yükledim arkadaşlar. Cinle alakalı arkadaşlar. Onu oynayacağız şimdi.
Hiç oynamadık arkadaşlar.
Evet abi.
Sizinle beraber oynayalım diye arkadaşlar.
Ve başlayışı böyle.
Ay sesini biraz kıssana.
Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Logosunu göstereyim size.
Evet arkadaşlar.
Şu arkadaşlar logosu. Şimdi şöyle girelim hemen. İngiliz ve Türkçe, Azerbaycan. Ben Türkçe yapacağım arkadaşlar. Oldu arkadaşlar. O ne?
Sesi kıs.
Ah, başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şöyle sesini kısalım. Bakın arkadaşlar, burada lanetli köy cin musallatı yazıyor arkadaşlar. Şöyle ben şuraya getireyim bunu. Evet arkadaşlar. Ya da şöyle dursun. Tamam. Ve başlayalım arkadaşlar. Şöyle dur. Arkadaşlar başladık. Şurada durun. Yok.
Aa,
Şurada durun arkadaşlar.
bu da kim?
Aa, bu ne?
Bu ne?
Aa,
Oğlum burada bir tane.
Sessiz.
Aa.
Bu ne arkadaşlar?
Not var Apo, not. Kan var yerde.
Arkadaşlar not var.
Alper yerde köpek var.
Aha.
Almayı denesene.
Kızım Milena, seni koruyamadım. Senden özür dilerim. Katilin mahkeme kararı ile serbest bırakıldı. Şu anda elini kolunu sallayarak geziyor. Sana yapılanların cezası kaldığını gördükçe daha fazla ya yaza ne? Yaza yazamayacağım. Sensiz yaşayamam, yanına geliyorum. Arkadaşlar galiba bu şey. Arkadaşlar bunu katil varmış, cin galiba. Onu arkadaşlar kızını öldürmüş. Bunu kızını öldürmüş arkadaşlar. Bu da işte annesi dayanamamış arkadaşlar, ölmüş. Kendisini silahla öldürmüş galiba. Ya da cin öldürdü arkadaşlar bunu.
Evet arkadaşlar baksana hep yerde kan var arkadaşlar.
Ya da bir tane adam geldi öldürdü arkadaşlar. Şöyle etrafı gezelim. Kapı kapanmış.
Aa.
Kapıyı bir geçsene. Kapıda açık gidebiliyor muyum? Yok.
Hayır, gidemiyoruz.
Bu ne?
Gidemiyoruz. Biz nasıl çıkacağız buradan?
Ne?
Çıkmayacağız galiba.
Apo evi arayalım.
Çıkmayacağız galiba ya.
Arkadaşlar televizyon var.
Televizyon izleyelim hadi.
Açılmıyor.
Evet arkadaşlar şimdi. Şurada bir kapı vardı ya.
Aha kapı var. Bu telefon açılmıyor.
Ne, buraya koyacak bir şey yok. Bu galiba bir... Aa!
Ana.
Şurada bir şey var arkadaşlar.
Ana galiba o kapının şeyi.
Aynen, kapıyı
Kapı yapboz
Bu ne?
birleştirecek sanırım.
parçası.
Anam! Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar.
Bu...
Arkadaşlar o oradaydı,
Bu
Evet arkadaşlar.
kanlıydı.
oradaydı.
Nasıl geldi bu?
Nasıl geldi bu buraya?
Videoya geri alıp izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Anam gitmeyeyim yanına.
Arkadaşlar bismillahirrahmanirrahim.
Zıplar mıplar yüz. Arkadaşlar gidiyorum. Hah, bir şey yapmıyor arkadaşlar. Şöyle etrafa bakalım. Ayna var. Kendimizi görüyoruz mu?
Nasıl geldi lan o?
Bak nasıl görmeyeceğiz.
Evet arkadaşlar çok korktum.
Gözükmüyor. Arkadaşlar kalbim duracaktı az kalsın. Çok korktum. Arkadaşlar şimdi şöyle şuraya bakalım. Şunun yanından geçmek de istemiyorum. Hep kan. Sırtına bakar mısınız arkadaşlar? Doğru bir şey yok.
O kapı yapbozunu getirsene.
Ha, doğru, kapıya mı koyuluyor?
Evet evet kapı yapbozu parçası yazılıyordu ya.
Aa evet. Evet, kapıya koyuldu. Açılıyor mu şimdi? Tamam.
Dene bakayım. Aa, dur, ha. Ha.
Açılmıyor. Aa, şu kareleri de koyacağız galiba.
Açılmıyor.
Aa evet, sanırım öyle.
Başka koyacağız. Arkadaşlar şimdi aa yukarı kapı var. Bu ne arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar şöyle gezelim. Şu televizyon açılmıyordu. Aa buraya. Buraya ne? Mutfak galiba arkadaşlar bura.
Evet arkadaşlar baksana.
Arkadaşlar.
Aa bir şey buldum.
Aa
Anahtar.
Anahtar mı?
anahtar.
Ana arkadaşlar görmemiştik.
Galiba şu şeyin anahtarı.
Anam. Anam.
Bismillah. Arkadaşlar ne oluyor?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar her bulduğumuz
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu nasıl geliyor ya?
şeyde yanımıza geliyor.
Arkadaşlar üç oldu.
Arkadaşlar her bulduğumuz şeyde yanımıza geliyor bu.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar üç kere geldi yanımıza.
Evet arkadaşlar Serkan doğru söylüyor ya.
İki kere geldi arkadaşlar.
Daha şey, evet doğru ya, Serkan iki kere gelmedi.
Ha.
Arkadaşlar şöyle bakalım. Yemek yemiş bırakmış burada arkadaşlar. Şu buzdolabı açılıyor mu?
E.
Açılmıyor. Şurada bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Saklanabilir belki.
Galiba şu bir tane bir yerde kapı. Aha bu kapının mı şeyi? Denesene.
Galiba. Dur.
Acı ya da yukarıdaki kapının şey mi?
Dur bir deneyelim şuraya.
Evet arkadaşlar.
Yok buranın değildir ben. Yok bir deneyelim. Ne olur olmaz. Açılmıyor.
Değil evet arkadaşlar.
Galiba yukarının arkadaşlar.
Aynen bana kalır.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet
Çizim.
Açıyorum arkadaşlar.
arkadaşlar bakın böyle bir şey gelmemişti arkadaşlar.
Bismillah. Açayım mı arkadaşlar? Bir, iki, üç. Arkadaşlar girdim.
Arkadaş.
Arkadaşlar tablo var burada. Ne bu?
Kan arkadaşlar. Ha, kan değilmiş, halının şeyi.
Ne?
Aa, kapı kilitlendi. Anam. Bu ne?
Bu ne?
Resmim değişti.
Resim.
Resim değişti.
Resim değişmedi bak.
Hı.
Aynı tam.
Değişti.
Buraya açılıyor mu? Tuvalet arkadaşlar bura. Tuvalet yazıyordu. Toil, tuvalet.
Tuvalet.
Arkadaşlar bir tane daha resim var burada.
Arkadaşlar çok korkulu resimler.
Bura açılıyor mu? Bir şey var mı burada?
Yok.
Arkadaşlar bu ne? Burada. Aa.
Hı? Şey ayran şeyi bu. İçine su, ayran falan.
Eskiden buna su koyuluyordu
Evet arkadaşlar.
Su, ayran falan öyle
arkadaşlar galiba.
Evet.
Bu
şeyler koyuyorlar.
Ayran falan yapıyor.
kapı açılıyor. Bu ne? Door ne? Bu da açılmıyor, kilitli.
Arka.
Arkadaşlar buraya yıkılırsa ne yapacağız? Ölürüz.
Bence yıkılmaz.
Yıkılmaz herhalde ya. Oyun sonuçta.
Arkadaşlar şöyle. Anam!
Lan.
Arkadaşlar o neydi?
Bir şey geçti Apo.
Arkadaşlar kapı açıldı.
Ah.
Arkadaşlar.
Sen ne oluyor? Anne ben korkmaya başladım
Arkadaşlar bir,
Arkadaşlar korktum ben ya.
arkadaşlar.
Şöyle koş koş. Arkadaşlar burada bir kapı daha var.
bir şey gördüm.
Yatak odası.
Evet arkadaşlar. Yatak odası.
Anahtar lazım diyor.
Dönme dönme dönme.
Sanırım orada
Deniyorum
Galiba.
anahtar.
arkadaşlar. Yok bir şey.
Arkadaşlar ben bakamıyorum ya. Çok korktum.
Arkadaşlar şöyle içine girelim.
Oğlum o ne lan? Tuvalet tuvalet.
Buraya tuvalet arkadaşlar.
Evet tuvalet açılmış.
Kapılı açılmadığı zaman
Girme bu kitle.
Kilitler doğru Alperen.
kilitlemez. Arkadaşlar burada... Aa sabun. Aldım.
Ha galiba daha demin bir tane bir yere vardı yani.
Oraya gidemiyoruz ki, kapı kapandı.
Açılabilir belki anahtarla.
Anahtar gitti ki bu kapıyı açabiliyordu sadece o an.
O sabun Furkan bu.
Hmm.
Sabun bir şey. Anam! Arkadaşlar o neydi ya? Arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar.
Git.
Bir şey yok arkadaşlar.
Arkadaşlar resim üstümüze
Arkadaşlar bize.
Hayır.
geldi.
Arkadaşlar resim üstümüze geldi.
O resim nerede?
Resim gitti.
Evet arkadaşlar arkana bir baksana.
Resim yere gitti.
Resim acaba buraya mı yapıştı?
Resim kaf... Aa burada resim.
Evet arkadaşlar.
Burada resim arkadaşlar.
Burada bir şey yoktu.
Arkamdan var.
Arkadaşlar korktum ha aniden.
Evet arkadaşlar aniden bir geldi üstümüze. Arkadaşlar like atmayı uğraşmayın. O kadar uğraştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar lütfen bak abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Açılmadı arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için yapıyorlar.
Arkadaşlar sizin için o kadar zorluklar çekiyoruz.
Arkadaşlar evet ne acayip korkunç.
Arkadaşlar.
Kapı kendini.
Arkadaşlar bu kapı da açıldı. Bu kapılar kendi kendine açılıyor.
Arkadaşlar.
Evet
Burada
Arkadaşlar girelim mi?
arkadaşlar.
resim var mı?
Arkadaşlar giriyoruz.
Arkadaşlar girelim mi yorumlara yazın.
Giriyoruz. Bir, iki, üç gir.
Girdim arkadaşlar.
O kapı da açılacak ama.
Bu ne?
Bu resim.
Arkadaşlar geliyorlar. Arkadaşlar Kerem çok korkuyor. Daha küçük arkadaşlar.
Bismillah.
Sesini kıs.
O ne?
Sesini kıs.
Arkadaşlar ben bakamayacağım.
Sesini kıs bence.
Sizi bu.
Ya bu sesini kızınca da bir şey anlaşılmıyor. Arkadaşlar bu resme bakmasaydık keşke.
Gidiyor gidiyor.
Yeniden başlıyor, bu ne?
Çok sesini kısayım.
Sesini kıs.
Tamam arkadaşlar.
Korkutucu geliyor. Burasına bakınca öyle oluyor arkadaşlar.
Oo diyor.
Şu resme bakma.
Apo çık çık. Çık Apo çık.
Arkadaşlar.
Gitti gitti.
Bu ne?
Gidiyor.
Tamam sen sus.
Kırmızı ışık bu ne?
Apo.
Abi resmimizi çek.
Apo. Alperen.
Bu ne arkadaşlar?
Arkadaşlar bu cin mağarası, ben bunu bilmiyorum.
Aç, bu ne?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar yanına gideyim mi?
Bir sürü zıplar Apo. Apo.
Kapıyı kapattı arkadaşlar.
Galiba yanından gidince.
Arkadaşlar cin çağırıyor bir şey yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar ben normalde görmedim.
Yorumlara yazın arkadaşlar, siz bu oyunu oynadınız mı?
Yine açıldı arkadaşlar, orada yok.
Yine açıldı.
Vardı.
Arkadaşlar bir de burada kırmızı bir şey vardı.
Arkadaşlar orada şey vardı.
Kırmızı ışık yanıyordu.
Arka kapıyı açabilir. Seccade mi arkadaşlar buraya?
Anahtar.
Galiba evet evet şu şeyin anahtarı.
Yatak odasını açacak. Arkadaşlar burada mum koymuş.
Burada bir şey mi vardı?
Arkadaşlar elden bir şey çağırıyordu.
Sanki e, yok bir şey yokmuş.
Yok bir şey. Arkadaşlar üçgen çizmiş.
Alperen.
Bu ne anlama geliyor arkadaşlar?
Büyü anlamı geliyor galiba.
Yıldız ab Aa, yıldız.
Sanırım
Hayır git git git. Hayır. Tamam gidiyorum ben, tamam.
Üstümüze zıplayacak.
Git git.
Sesini kız.
sanırım anahtarın sesine
Ya tamam git.
Korkuyorum.
geldi.
Git git. Ya git.
Üstünden geçsene.
Aa gitti.
Aa gitti.
Yok oldu.
Üstüne doğru gittince yok oldu.
Yine mi arkamızda mı acaba?
Bakayım.
Alperen anahtar bulduk. Nereye anahtarı?
Hı? O mumlar da kaybolmuş galiba. Yok ya.
Allah. Oh.
Arkadaşlar yıldız.
Bak bura kırmızı
Yıldız tamam.
Yıldız.
parlıyordu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu ne?
Bak o şurada Allah yazısı var arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada Allah yazısı var. En altta arkadaşlar.
Tam şurada.
Arkadaşlar ne olduğunu yorumlara yazın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Arkadaşlar ben Allah'ıma inanıyorum arkadaşlar. Kimseye inanamıyorum artık.
Küçük olduğum için çok korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi şu fotoğraf.
Arkadaşlar.
Lan.
Arkadaşlar bu fotoğraf ne ya, anlamadım ben bunu.
Açıldı.
Ben
Galiba bizi çekmiş ya.
Arkadaşlar bu tabut.
sanırım bizi çekti.
Evet tabut arkadaşlar.
Tabut üstünde de not var.
Not yok şey.
Havlu havlu.
Havlu koymuşlar arkadaşlar üstüne de.
Havlu. Nere orası?
Bilmiyorum ki.
Tuvalet, tuvaletin yerine benziyor.
Arkadaşlar bura, bura ne? Doğru. Bura açılmıyor.
Direkt gidiyor.
Arkamda olabilir.
Arkadaşlar onu.
Hayır gitmiyor.
Ya hayır. Ya. Ya gelme. Hayır hayır hayır.
Bismillah. O kadar emek verdik. O kadar geldik.
O ses ne? Ne sesi o ya? Bakayım mı?
Yokmuş. Arkadaşlar şöyle gidelim. Bu kapıyı açmadı.
Alperen.
Bu kapı galiba. Bu ne? Ha.
Kilit.
Ya bu da açılmıyor.
Bu da açılmıyor.
Sanırım ben anladım.
Yatak odası ana anahtarı diyor.
Yatak odası nerede ki yatak odası?
Alperen
Aa şurası mıydı ya?
Alperen şurada yazıyordu.
şurası vardı.
Aha burasıydı galiba.
Ha bura bura galiba.
Domino yapma.
Yok bu ne? Ya burada değil.
Yatak odası nerede?
Aha buradır herhalde.
Bura mı?
Evet arkadaşlar.
Evet. Of, geldik arkadaşlar.
Ben korkuyorum, gözümü kapattım.
Arkadaşlar korkuyorsunuz videodan çıkın.
Arkadaşlar açtım.
Arkadaşlar bir şey var mı? Yok galiba. Bir tane de kare var. Kırmızı kare.
Arkadaşlar kare aşağıdaki
Bulduk.
Arkadaşlar aşağıdaki kapı
aşağıdaki
Ben
ama çıkabileceğiz mi ki ya? Kapı kilitlendi.
kapıyı kapatırsa
Kapıyı kapatalım mı?
hayır.
Kapatılmıyor galiba.
açacak adam.
Tamam kapatalım arkadaşlar bence.
Bir daha açılmazsa denemeyi ya da boş ver deneme.
Açılır açılır. Bura kapı açılıyor mu açılmıyor. Şunu alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar galiba
Bulduk, üç taneydi.
Tamam arkadaşlar.
Aa, şurada bir şey gördüm ben. Şunu. O çekmecenin şeyiymiş.
açılmıyor açılmıyor.
Çekmece arkadaşlar. Şu aynanın arkasında bir şey var mı? Yok. Aa! Aa, yerde bir şey görmüş gibi oldum ha.
Bir şey vardı arkadaşlar.
Açalım arkadaşlar. Bir şey çıkma. Ha çıkmadı.
Kapı sesi ediyor.
Arkadaşlar bu ne?
Bu yoktu burada.
Dağlık bir yer ya dağ.
Vardı. Dağılık yer arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bura açılıyor mu?
Burası niye açılmıyor acaba?
S S mi?
Sesi.
Sanırım,
Ses. Lan.
Ha arkadaşlar.
Aa burada.
Tamam. Geldiğimiz bu yine burada.
sanırım her şeyi bulduğumuzda yanımıza geliyor.
Arkadaşlar görünmez mi oluyor? Buraya mı geliyor yazın.
Arkadaşlar bu ölmemiş galiba.
Yorumlara yazın.
Annem bu canlı bana kalırsa.
Arkadaşlar ya üstümüze atlama.
Arkadaşlar ölmüş gibi duruyor.
Atlama.
Evet vallahi ne?
Yoksa onunki...
Koş koş. Neredeydi o yer, neredeydi?
Ha şurada şurada şurada.
Heh. Aa açıldı.
Yes.
Şimdi açılıyor dene.
Arkadaşlar oyunu bitireceğiz ellame.
He?
Açıyoruz, açıyoruz. Ya hadi.
Arkadaşlar oyun bitecek.
Açtım.
Açılmadı.
İçeri.
Lan.
Aa.
Kapı.
Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Ses.
Sanki bir şey damladı gibi oldu.
Vallahi.
Aynen.
Bakın arkadaşlar sesi duyun. Sessiz olun. Su sesi galiba.
Arkadaşlar duymadıysanız videoyu geriye sayın.
Su mu damlıyor? Bura açılıyor mu?
Açılmıyor.
Açılmıyor. Arkadaşlar bura
Bak geri geliyor.
Galiba aşağıdan geliyor.
şey galiba.
Şurada kapı gibi bir şey var.
Arkadaşlar bura şey galiba, neydi ya?
Mağara mağara. Mağaradan
Ama şey vardı ya.
Ev.
Hani bir tane su şeyi.
Kulübe.
Arkadaşlar gidiyorum.
Su şeyi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bakmayacağım. Hayır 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 hayır.
Sen ölüyorsun lan, sana bir şey oluyor. Bak kamera. Işık.
elektriği elektrik
Elektrik gidiyor.
Allah kavuştu.
Arkadaşlar el fenerimiz şarjı bitiyor galiba.
pili bitiyor pili. Ya da
Pili biterse ne yapacağız?
Arkadaşlar bir şey göremeyiz. O ses neydi arkadaşlar? Bir tane ha diye ses geldi. Çocuk sesiydi lan.
Yok yok çocuk sesi değil.
Arkama bakayım mı?
Bak.
Bir şey olmaz.
Yok bir şey yok.
Korkuyorum.
Hayır yok bir şey.
Yok yok.
Korkuyorum.
Ben şimdi korkmaya başladım.
Alperen oyun gerçekten normalde de ürkütücü ya.
Arkadaşlar bu ne ya?
Oyun çok güzelmiş lan.
Gidip geliyor bu.
Ama çok korkunç.
Arkadaşlar siz de yükleyebilirsiniz. Bu ne? Ne?
Lan!
Bu ne lan?
Arkadaşlar bu, bu
Tövbe tövbe ya Resulallah.
Ha yeter.
buraya gelmiş. Arkadaşlar size kalırsa bu bizi takip ediyor.
Aynen. Sanırım Alperen o cin çıkıyor ya. Sanırım cin.
Arkadaşlar bunu patlatalım bu evi. Biz de geberelim. Bu ölsün net yeter.
Sanırım bunun içinden cin
Arkadaşlar bu
Arkadaşlar pil bitiyor.
çıkıyor.
Ruh diye bir şey bir ses geliyor sanki.
Damla sesi damla.
Bak.
damla sesi. Bunu patlatalım mı? Patlıyor mu bu?
Lan.
Bebek.
Bebek.
Alabiliyoruz mu? Alamıyoruz.
Hayır.
Çivili bebek.
İğneli.
O ne? Senin sesin o ne?
Bu ne? Arkasında bir şey var. Yok. Kanat gibi bir şey var diyecektim.
Aa kapı.
Bu ne? Ha şeymiş.
Aba kapı gördüm.
Tamam. Ben de gördüm. Anam.
O ne lan?
Arkadaşlar bu ne ya? Gitmiyor bu.
Al.
Ne?
Lan bu ne ya?
Bu burada mıydı? Ha buradaydı arkadaşlar bu.
Ha orada mıydı?
Tamam bu buradaydı.
Arkadaşlar bana kalırsa bu bizi takip ediyor.
Ben de yer değiştirdim.
Aa kapı açık.
Aha.
Oyun bitecek kesin.
Arkadaşlar çıkabiliyoruz mu?
Ya oyun bitecek ya biz öleceğiz.
Arkadaşlar oyun bitmesini istiyor musun?
Ya biz öleceğiz ya oyun bitecek. Oyun bitmiyor. Devam.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar çok korkuyorum. Bir anda önümüze çıkabilir her an. O yüzden dikkatli olun. Biz de dikkatli olalım.
O da arkadan mı?
Sizi korkutmayacağız.
Arkanda kapı mı vardı?
Var var arkamda galiba. Bir, ne?
Bebek.
Aynı bebek.
Bir tane daha.
Bir tane daha. Galiba bunlardan bir iki tane var. Bir üç tane.
Alınmıyor mu?
Ya da bu da bir bizimle geliyor arkadaşlar şimdi de.
Bilmiyorum ya. Of.
Sanırım daha da fazla şeyler bulacağız.
Arkadaşlar kapı var burada.
Dolap var.
Başka bir şey yok. Arkadaşlar el feneri gidip geliyor ya. Bir tane daha.
Bir şey var. Üç tane oldu.
Dur bekleyin arkadaşlar. Ben gidip oraya bakacağım. Orada da mı var hala?
Evet.
Evet orada da var.
Üstte de var o zaman.
Burada da var.
Üç tane.
Evet. Bayağı var bunlarda. Bebek bir sürü var galiba diyeceğim. Arkadaşlar bura ne ya? Bu oyuna kapı var. İçeri giriyoruz. Yine kapı var. Arkadaşlar.
Arkadaşlar içeri giriyoruz, bir şey çıkmıyor.
Kap.
Bir tane daha
Aa
Aa bir tane daha.
bebek.
dört oldu.
Dört oldu.
Sayın tamam mı siz?
Dört.
Tamam dört oldu.
Dört.
Dört oldu.
Şurada bir şey var.
Ne?
Ha o kutuymuş. Kutunun şeyi.
Abi, abi korktum biliyorum.
Arkadaşlar bu son kapı yok. Ne yapacağız?
Dört
Abi geri çek.
Çık bakayım.
tane bebek
Bak bebek bir tane daha yok.
Şurada gizli giriş mi var? Yok. Arkadaşlar. Güneş de yüzümüzü kapatıyor arkadaşlar. O yüzden özür dileriz. Yüzümüzü göremiyoruz.
Bunu görmüştük de.
Bunu görmüştük.
Aa bak şuradaki bir yere girmemiştik.
Buraya girdik girdik.
Burada.
Dört tane bebek gözüktü.
Beş tanesi nerede acaba?
Arkadaşlar çıkıyoruz. Başka. Anam korktum.
Bir tane daha.
Sana da bunu gördük
Altı.
Evet, evet.
gördük biz.
Altı.
Şu burada evet arkadaşlar ya.
Ben bundan çok korktum ya.
Uf.
Arkamıza bak yok yine orada arkadaşlar.
Arkadaşlar videonun sonuna gelelim mi?
Gelmeyelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Devam edelim abi. Bitirek, bitirek oyunu.
Arkadaşlar burada bırakalım arkadaşlar. Bir dahaki videomda buradan devam ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar buraya geliriz.
Arkadaşlar izlediğiniz için buraya kadar çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
Uzun zamandır video çekmiyordum. Sizin için çektim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorumları açacağım arkadaşlar, açabilirsem arkadaşlar. Ve yorumlara devam devam yazın arkadaşlar. Bunu oynamamam, oynamak istiyorsanız, oynama oynamamı istiyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar bay bay. El sallayın.
Bay bay
Bay bay
Bay bay arkadaşlar.
arkadaşlar.
arkadaşlar.